Geç kalacağım ya. Allah kahretmesin, ne oldu ya? Hii, lastik patlamış lan, geç kalacağım ya. Düştü mü? Hiçbir şey yok. Geldik. Merhaba güzeller güzeli. Hazırım. Çıkabiliriz. Ha, alayım ben çantamı. Al. Çanta. Tamam. Nasılsın? Ya sana bugün küçük bir sürprizim var. Ha, gideceğimiz yerde geldik. Geri yanaştırabiliriz abi. Bekle. Alayım ben de çantanı. Buyur buyur. Şöyle sahil kenarına birazcık seninle yürüyelim, olur mu? Şöyle. Güzel bir bank. Otur. Bunu sana minder de getirmiştim. Otur üstüne. Ya çok düşündüm aslında ama ya heyecanlıyım, nasıl konuya gireceğimi de bilemiyorum. Evet, güneş battı değil mi? Bence zamanı geldi. Bak, dolunay da var. Evet. Bak sana parlıyor. Senin kadar parlak. O zaman benimle evlenir misin?